Evet arkadaşlar, ÖSYM Aynası ikinci testimizin çözümleriyle devam ediyorum. Birinci soru, bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Bakalım. Bilginin keşfi derken arkadaşlar hemen bulduklarımızı işaretleyelim. Ünlü düşmesini bulduk. Ve onun geliştirilip derken gelişmek, geliştirmek derken benzeşme ya da sertleşme, ünsüz sertleşmesi. Paylaşılması okura çok iyi tanıdık, tanıdığı derken burada neyi bulduk arkadaşlar? Ünsüz değişimi ya da ünsüz yumuşamasını bulduk. Dünyada hayret ederek, etmekten ederek yine burada da ne var? Ünsüz değişim var. Gezinmenin zevklerini verir. Buradan yola çıkarak diyebilirim ki derken arkadaşlar demekten bakın demek, yemek ve niye sözcüklerinde y daraltırdı. Diğer daralma işlemini yor eki yapardı. Ünlü daralmasını da bulduğumuza göre sorumuzun doğru seçeneği A şıkkı olur arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altıncı sözcüğün yazımı yanlıştır diyor. Çok bilmiş tavırlarıyla derken arkadaşlar bakın çok bilmiş başka bir şey oldu. Çok bilmiş tavır derken birleşik yazılmalı. O yüzden sorumun doğru seçeneği A ama diğerlerine bakalım. Hin oğlu hin derken arkadaşlar oğlu, kızı, işte Z, perest, zede, sever gibi sözcükleri arkadaşlar her zaman birleşik yazılır, unutmayın. Örtbas eğer iki kelime de emir kipiyle çekimlenmişse birleşik yazılır arkadaşlar. Çekyat gibi düşünün. Toz pembe renk isimleri birleşiktir arkadaşlar. Tavşan kanı derken ikinci kelime anlamını kaybettiği için birleşik yazılır bu tür kelimelerde. O yüzden sorumuzun doğru seçeneği A şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü soru, bu parçadaki parantezlerle belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisine verilen noktalama işaretleri getirilmelidir diyor. Afişte ilginç bir oyun var, yok gibi arkadaşlar tamamlanmamış. O yüzden 3 nokta. Neden? Çünkü büyük harfle başlamış. Arkadaşlar 3 noktadan sonra, soru işaretinden sonra, ünlemden sonra ve noktadan sonra büyük harfle başlar. Bunu unutma. Yani bura büyük harfse bunlardan biri. O zaman nedir arkadaşlar? Yüklem olmadığı için 3 nokta. 3 nokta olmayanları elediğim zaman A ve E şıkkına bakıyorum. Noktalı virgül ikisi de. Sonuna bakayım. Bilet satılan yerler çok kalabalık değil miydi derken bakın burada soru işareti. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği A şıkkı olur ama hocam noktalı virgül kafamı karıştırdı diyen arkadaşlar için o kısmı da aydınlatalım. Belliydi. Bakın bura bir yüklem. Kapalı gişe oynayacağı. Kapalı gişe oynayacağı belliydi. Bakın burada cümle bitmiş. Nokta olması gerekir ama küçük harfle başlamış. Virgül olması gerekir. Neden? Çünkü sıralı cümle. Ama bilet satılan yerler derken burada virgül olduğu için iki sıralı cümle yani iki yüklem nasıl ayrılır? Noktalı virgülle ayrılır. Bunu da unutma.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte bir ses olayı yoktur diyor dördüncü sorumuz. Bu maçta oyun oynamak istiyorum. Oyundan oynamak olmuş değil mi arkadaşlar? Ses düşmesi var. Benim sıkıntımı anladınız mı derken burada bir ses olayı yok. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı ama diğerlerini bulalım. Sana ve bana ünlü kalınlaşması, geçmekten burada bir yumuşama var. Yapılan yanılmaktan yanlış derken burada bir ünlü düşmesi var. Dolayısıyla doğru seçenek B şıkkı arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisine noktalama işareti konmalıdır diyor arkadaşlar. Gezdikçe tanıdıkça insanı içine alır küre dağları. Evet, küre dağları gezdikçe tanıdıkça insanı içine alır. Bakın gezdikçe tanıdıkça buraya virgül gelir ama buraya gelmez arkadaşım. Orada tüm canlıların birbirini dinlediği bir sessizlik hakimdir. Nasıl sessizlik? Dinlediği sessizlik. Bakın tamlama, sıfat tamlaması gibi düşünün bunu. Dinlediği bir sessizlik, kelime grubu gibi düşünün. Nasıl sessizlik? Dinlediği bir sessizlik. Bakın tamlama arasına ne yapamam arkadaşım? Virgül ve hiçbir noktalama işareti getiremem. Devam ediyorum. Önce hafiften esen rüzgar çalınır kulağınıza. Ne çalınır? Hafiften esen rüzgar. Kulağa çalınması. Bakın özne ile yüklemin arasında çok uzaklık olmadığı için arkadaşım buraya da getiremezsin. Dikkat edince bakın zarf fiil eki var. Bu iki tane zarf fiil eki olursa virgül kullanılır ama burada sanıyorum bir tane. Dikkat edince kuşların kanat çırpışlarını duyarsınız. Evet, bir tane olduğu için getiremem ama E şıkkına bakıyorum. Doğaya kulak verince sesler ayrışmaya başlar. Bir kelebeğin çiçeğe konuşunu ya da yapraktaki çiğ damlasının yere düşüşünü, bir tomurcuğun çiçeğe geçişini duyumsarsınız. Neyi duyumsarsınız? Bakın burada eş grupları ayırırken ne kullanmam gerekir? Virgül kullanmam gerekir. Zaten şuradaki ya da da ne yaptı? Bana ufak bir tüyo verdi arkadaşım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor arkadaşlar. Altıncı sorumuz, devam ediyorum. Elindeki son parayı da harcayınca hafta sonu. Hafta sonu bu şekilde yazılır arkadaşlar. Hatta hafta içi, hafta başı gibi sözcüklerde arkadaşlar ayrı yazılır, unutmayın. Alacakaranlıkta görülen 10 gözlü köprü muhteşem bir manzara sunuyordu derken arkadaşlar 10 gözlü derken rakamları ayrı yazın. Çek senet üzerinde değilse. Buraların bağ bozma arkadaşlar gerçekten bozma işi devam ediyor. Yani düzenli olan bir şeyi ne yapıyorsunuz? Bozuyorsunuz. O yüzden bağ bozumu ayrı olmalı arkadaşlar. Sorumuzun doğru seçeneği C'dir ama ay sonu burada hafta sonu gibi arkadaşlar düşünün. Geçen hafta içi, hafta başı bu da ayrıdır. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur.
Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diyor 7. soru. Eski tanınmış bir yazar nasıl yazar? Eski yazar, tanınmış yazar. Bakın eş görevli sözcükler yani sıfatlara ayırmış, doğrudur. Bir gazetede günlük fıkralar yazması istenmiş. Ücret konuşulunca yazarımız şunları söylemiş. Bakın bir açıklama geliyor. O yüzden iki nokta doğru kullanılmıştır. Tırnak işareti onun söylediği bir ifadeyi doğrudan aktardığı için tırnak işareti de doğrudur. Uzun yazarsam yarım altın isterim. Kısa yazarsam bir altından aşağı olmaz. Bakın isterim olmaz. Bir altından aşağı olmaz derken sıralı cümle. Burada da arkadaşlar virgül doğru kullanılmıştır. Aşağı olmaz derken buraya ne gelmelidir? Nokta gelmelidir. Dolayısıyla arkadaşlar yargı bildirdiği için buraya 3 nokta gelemez. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği E şıkkı olur arkadaşlar. Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisinin örneği yoktur diyor 8. sorumuz. Bakalım. Ünsüz yumuşaması, ünsüz düşmesi, ünlü daralması, ünlü düşmesi, ünsüz yumuşamasına aykırılık. Tamam. Yiyeceklerimiz derken hemen daralmayı gördük. Demek, yemek ve niye sözcüklerinde y daraltıyordu unutma. Yiyecek, diyecek, niye gibi. Ve kıymetli evrakımızı yanımıza aldığımıza göre çok güzel saklanmış. Aldık derken bakın şurada bir ne var? Ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimi var. Artık karavan tatiline çıkmak için. İçin derken burada da ünsüz yumuşamasına ne var arkadaşlar? Aykırılık var arkadaşlar. Yalnızca çantalarımızı taşımalıyız. Yalından yalnız. Evet, burada da ünlü düşmesi var. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği B şıkkı olur arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır diyor 9. sorumuz. Okurun romandan en iyi şekilde yararlanabilmesi için zengin bir düşünce altyapısı gereklidir. Şimdi arkadaşlar alt, üst ve üzeri sözcükleri somut olarak yer bildiriyorsa ayrı, yer bildirmiyorsa buradaki gibi altyapı gibi arkadaşlar birleşik yazılır. Dolayısıyla 1 yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı A'dır ama diğerlerine bakalım. Huzur evinde kalan. Şimdi arkadaşlar ev sözcüğü burada huzur evi bir kurum olmuştur. Ev gerçek anlamının dışında kullanılmıştır. Bu bakımdan bu kullanım doğrudur. Yalnız ayrı yazılan ev dağ evi, bağ evi ya da orman evi. Yani gerçekte bir ev olması gerekir. Yoksa polis evi gibi bir kurumsa, öğretmen evi gibi bir kurumsa ya da doğum evi gibi bir kurumsa birleşik yazmanız gerekir. Geçtim. Küçük baş hayvan derken bu şekilde yazılır arkadaşlar. Alt geçit bakın somut olarak yer bildiriyor. Bildirdiği için ayrıdır, doğrudur. Baş köşe derken arkadaşlar baş sözcüğüyle kurulan sözcükler genellikle birleşik yazılır. Başbakan, başsavcı, başhekim gibi. Yalnız burada başa baş, başucu, baştan başa gibi ifadelere dikkat edin. Bunlar arkadaşlar ayrıdır.
Evet arkadaşlar, 10. soruyla devam ediyorum. Bu parçadaki altı çizili yerlerde geçen virgüller görevleri bakımından ikişerli eşleştirilirse hangisi dışta kalır diyor. Bakalım, kurumuş sel yataklarında, çırılçıplak kalmış vadi yamaçlarında. Bakın burada eş görevli grupları ayırmış. Sel yataklarında, vadi yamaçlarında av avlamak. Nerede? Sel yataklarında, çırılçıplak kalmış vadi yamaçlarında. Bakın şurada arkadaşlar eş görevli gruplar, yani dolaylı tümleç oluyor değil mi? O yüzden bu birin ne göreve geldiğini öğrendik. Dursun bu, bakalım, devam ediyorum. Yeraltı yuvalarında yaşayan kazıcı hayvanların bıraktığı karmaşık izler ava çıkmış aç tilkinin başını döndürüyordu. Ava çıkmış aç tilkinin başını döndüren ne? Karmaşık izlere kadar olan kısım nedir arkadaşlar? Öznedir. Devam ediyorum. Bazen gücünü toplayıp bir tarla faresinin yuvasını eşeliyor. Bazen de yağmurların iyice meydana çıkardığı bir taşın arkasında saklanıyordu. Bakın saklanıyor, eşeliyor. Bakın burada nedir? Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. Arap tavşanının sıçrayıp ortaya çıkmasını umutla, sabırla uzun uzun bekliyordu. Bakın umutla, sabırla derken eş görevli kelime. O zaman 1 ve 4'ü eşleştirebilirim değil mi arkadaşlar? 1 ve 4'ü eşleştirdim. Tamam, devam ediyorum. Böyle bir şey olsa hemen üzerine atılacak. Evet, işini bitirecekti onun. Bakın bitirecekti yüklem atılacak. Yani sıralı cümleyi ayırmak için kullanıldı. O yüzden arkadaşlar 3 ve 5'i de kendi içinde eşlerim ve sorumun doğru seçeneği B şıkkı olur. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diyor. Cennet cehennem yoktur derken arkadaşlar burada ne var? Bir benzeşme var. Diyenler derken ünlü daralması var arkadaşlar. İlhak hakkı derken ünsüz türemesi var. Alıp haksız yiyenler, yemekten yiyenler, yine burada ünlü daralması var. Al yeşil konaktan derken arkadaşlar yine benzeşme ya da sertleşme. Hüküm eyleyen derken arkadaşlar ünlü düşmesinde bulduk. Doğru seçeneğimiz E şıkkı olur. Evet arkadaşlar, 12. soruya devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Özgüveni ve söyleyecek sözü olan bir sanatçı için eser vermek daha kolaydır. Özgüven arkadaşlar ayrı yazılmalıdır. Neden? Çünkü hala bu güvendir. Kendine güvenme duygusudur. İkinci kelime anlamını yitirmemiştir. Dolayısıyla cevabımız A'dır ama diğerlerine bakalım. İletişim sırasında insanların özdeyiş. Arkadaşlar bu artık deyiş değil, vecize, güzel söyleme gibi anlamlı söz, az sözle çok şey anlatmak anlamlarına geldiği için buradaki deyiş böyle bir deme anlamında değil, birleşik yazılmalıdır. Başka bir şey olmuştur bakın. Öz be öz bu şekildedir arkadaşlar. Devam ediyorum. Öğretmenlik meslekler içinde en çok sabır ve özveri isteyen. Özveri birleşiktir arkadaşlar. Artık özveri Kendinden fedakarlık etme anlamındadır. Yani vermek anlamında kullanılmıyor. Yani buradaki manada mecazlaşıyor diyeyim ben. O yüzden arkadaşlar birleşiktir. Öz eleştiri hala eleştiridir arkadaşlar. O yüzden ayrı yazmak doğrudur. Özgüveni de ayrı yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği A şıkkı olur arkadaşlar.